Geldiniz. Ve yine kanunda Salih Tanriverdi bizlere eşlik edecek. Salih, sen de hoş geldin programıma.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, yine sürpriz bir konuğumuz olacak. Küçük ufak öğrencimiz olacak ama kendisi çok güzel bir, değerli bir müzisyen. Kanun çalacak. Çok güzel sürpriz sürprizlerimiz olacak. Çok güzel müzik dinletisi, müzik ziyafeti olacak bu gece. Ben öncelikle tabii ki değerli arkadaşım, müzik hocası, ayrıca hem Manisa'mızın çok değerli sanatçılarından Salih Tanriverdi. Nasıl gidiyor hayatı, nasıl, e, her şey yolunda mı? Yeni yıl için neler söylemek istersin öncelikle?
Ama biz müzisyenler için, dünya için, ülkemiz için özellikle tabii zor bir süreçteyiz.
Evet.
Ee, bu yanımdaki değerli üstadlarımızla birlikte genelde hep sahnede buluşurduk ama uzun bir süredir tabii denk gelemiyoruz işlerimizin olmadığından dolayı.
Tabii.
Onun haricinde e, yeni yıldan inşallah sağlıkla, huzurla, hepimize hayırla, bereketle gelmesini ümit ediyoruz.
İnşallah hep birlikte, inşallah eskisi gibi e, daha eğlenceli programlar yaparız ama yine de ben çok eğleneceğimize inanıyorum. Çünkü gerçekten müziğin olduğu, sanatın olduğu her yer e, renklenir, e, yeşerir. Bizler de bugün hem sizlere müzik dinletisi sağlamaya çalışacağız hem de kendimiz eğlenmeye çalışacağız. Neyle başlayalım? E, Hangi şarkıyla, hangi müzikle başlayacağız?
Güzel bir şarkıyla başlayacağız. Ee, hem biraz hareketli hem biraz duygusal, çok da sevdiğim güzel bir şarkı. Ben İnsan Değil Miyim?
Evet, hadi bakalım hep beraber dinlemiş olalım.
üç, dört. Ben insan değil miyim? Ben kulun değil miyim? Ah Tanrım dünyaya beni sen attın, çile çektirdin, derman Yarattın beni sen kollarına, oyuncak mı yarattın? Ben de mutlu olmak istemez miydim şu yalancı dünyada? Yüce adalet böyle olur mu? Tanrım kulunu hiç unutur mu? Ben de gülmek isterim, ben de sevmek isterim. Ben de mutlu olmak istemez miydim şu yalancı dünyada? Yüce adalet böyle olur mu? Tanrım kulunu hiç unutur mu? Yüce adalet böyle olur mu? Tanrım kulunu hiç unutur mu?
Evet, sırada ne var şimdi? Ne çalacaksınız? Ne söyleyeceksiniz?
Evet, sırada ne var? Ee, geçtiğimiz haftaydı herhalde rahmete giden e, aşığımız Engin Nurşani vardı.
Evet, Engin Nurşani.
Halk ozanımız, aşığımız çok genç yaşta vefat etti.
Rahmetle anıyoruz kendisini. Evet.
otuz altı yaşındaydı herhalde.
Evet, otuz altı yaşında vefat etti.
Ee, onun ruhuna gitsin, güzel bir e, türkü söyleyeceğiz.
Türkü mü okuyacaksınız? Hadi bakalım, hep beraber dinlemiş olalım.
Evet.
Cahildim dünyanın rengine kandım, hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ben evet benimsin sandım. Ölürüm sevdim, ah zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Sözüm yok şu benden kırıldığına, gidip başka ele yar olduğuna. Gönlüm inanmıyor ayrıldığına. Ölürüm sevdim, ah zehirim sensin.
Ahirim sendin.
Evvelim sen oldun. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Muradı gözümde kalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Muradı gözümde kalan dünyada. Ah yalan dünya, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünya. Yalan dünya, yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Evet, ağzınıza sağlık. Gerçekten harika gidiyor. Evet sevgili izleyenler, bugün gerçekten müziğe doyacağımız bir gece olacak.
Gönlünüze sağlık.
Yeni yıla müzikle, eğlenceyle gireceğiz. Çok güzel türkülerle başladık. Tabii türküler olacak bu gece programımızda. Arabesk şarkılarla devam edeceğiz. Türk müziği olmazsa olmazımız bir Türk müziği, hatta birkaç tane Türk müziği sizlerden dinleyeceğiz.
Tabii ki.
Tabii yine bir sürprizimiz var. Ee, Salih Tanrıverdi'nin kendine ait bestesini dinleyeceğiz. Güzel bir e, şarkını dinleyeceğiz. Kendine ait bir şarkını dinleyeceğiz.
Hı hı.
Müzikle devam edeceğiz. Sırada ne var? Ne dinleyeceğiz Salih?